Telefonu niye çekiyor? Bu nasıl prodüksiyon?
Beşinci soru geliyor.
Bu kanala o kadar para harcadık biz.
Allah'ını seversen.
Böyle bir soru olur mu ya?
Üç yapan kazanıyor.
Gel.
Üç yapan.
Hayır lan. <laughs> Da bana soruyor. Dalga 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 dalga.
üç, iki, bir, kayıt.
Sıfır. Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhaba.
Ben Muzaffer.
Ben Sinem.
Tekrar sizlerle beraberiz.
Ben moderatör Semih.
Bugün
Bugün bir dış ses konuğumuz var.
evet bugün dış ses konuğumuz var. Bugün arkadaşlar birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı videoyu çekiyoruz. Ve sorulardan haberimiz yok. Tamamı Sayın Semih Bey'e, yani enişteciğime ait.
Hep öyle olurdu.
Evet enişte.
Soruları tamamen ben hazırladım. Ve gerçekten de hiç haberleri yok. Konsepti anlatıyorum.
üç beş soru sorulacak sonra.
Tam on tane soru hazırladım.
Tamam.
Of.
Her birimize mi?
Her birinize.
Hı.
Aynı soruyu bir sana bir de Sinem'e soracağım.
Süre var mı?
Herhangi bir süre yok. Ama
Ha, bir saat, bir saat
Bilemediysen bilemedim.
burada doğru mu yanlış mı diye de bir şey olmayabilir.
düşünürüz ona göre. Nasıl yani?
Ee, net sonuçlar var. Net şeyler var. Cevaplar var daha doğrusu.
Biz cevabı nasıl vereceğiz? Net şekilde mi vereceğiz?
Ee, doğru yanlış bildiğin anlatarak bazen geri
Doğru yanlış evet hayır olarak mı vereceğiz?
En sevdiğim renk.
gelecek soruları anlatarak
Ha, anladım.
Beyaz.
gibi.
<laughs> Beyaz söylemi bir puan.
Ha.
<laughs>
Ne?
Ee, böyle bir e, düello söz konusu olacak ikiniz arasında.
Ha.
Ee, en çok doğru cevabı veren bugünün kazananı olacak.
Ceza ne hacı?
Semih'ciğim hadi başlayalım.
Hacı.
Cezayı beşinci sorudan sonra söyleyeceğim.
Oo, heyecana bak. Evet.
Gönder gelsin.
Soru bir. Bu arada haksızlık olmasın diye
Evet.
Bol şans dostum.
bir sana soracağım, bir Sinem'e soracağım.
Görüşeceğiz.
Çünkü cevaplayan
Dış ses. Şurada iki re- rekabet yapıyoruz ya.
böyle rekabet olmaz. Rekabet dediğim daha sert olur.
Ne yapayım, ablamın ağzını burnunu mu kırayım? Ne yapayım ben?
Ona ben izin veriyorum.
Eee o zaman nasıl bir rekabet bekliyorsun? Sor gelsin.
Bir sana soracağım, bir Sinem'e soracağım.
Tamam.
Tamam da.
Çünkü haksızlık olmasın diye.
Tamam. Anlaştık.
İlk soru direkt Muzaffer'e geliyor.
Evet bok yedik.
Ablanın bu dünyada bir kişide en çok neye dikkat ettiğini söyler misin?
Ablama.
Ben seninkini biliyorum.
Nasıl yani?
<laughs>
Bir kişi derken erkek mi bayan mı? O benimkini biliyorum derken muhtemelen bayanları
Ee,
Evet.
kastettiler de.
hayır, iki şeyde, iki cinse de daha doğrusu. Hani ilk neye dikkat eder, neye önem verir bir kişide?
Dişlerinin temiz olup olmadığını.
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hangi değer yargısına?
Değer yargısından kastım. Ben o kadar kültürlü bir insan değilim hacı.
Ben çok net iyi biliyorum. Hatta ablan son zamanda e, bir test yaptı ve bu testin sonucunu şu anda kendisi de biliyor.
Değer yargısı ne demek?
Tam burada bana demiştin ki Semih ben bir soruluk bir test yaptım ve benim ilk dikkat ettiğim şey buymuş demiştin. Şu anda kendisi bile hatırlamıyor
Ben bilmiyorum.
Evet.
eminim arkadaşlar.
Ben de seninkini az buçuk ben biliyorum.
Sen bu sorunun cevabını biliyor musun? Sen seninkini biliyor musun? Benimkini boş ver hacı.
Ben ablanın tüm sorularının cevaplarını adım gibi biliyorum.
Abi ablamın sorularının cevaplarını senin bilmen gerekmiyor.
<laughs>
Ablamın bilmesi gerekiyor.
Tamam. Tamam o da biliyor bak.
Tam biliyorum, tamam
Senin o zaman senle gel
Bir şey
bildim.
yapayım ben.
söyleyeceğim.
Bil, bildim.
Hayır.
Ama bunu Muzaffer bilmez. Bu çok zor olmuş demek ki.
Zor bir soru olacağını size söylemiştim.
Sen direkt cezayı bana çektir hacı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Muzaffer'in Muzaffer'e soracaksın şimdi. Ben de bir değer yargısı.
Evet. Sen de Muzaffer için bu değer yargısı.
Sen biliyor musun bunun cevabını?
O kendisi karar verecek. Doğru diyecek.
Ya o zaman ben seni kaybettiririm ki.
Evet, ben o beni kaybettirir ki.
Bu da olmamış bence.
Ama adalet duygumuz her zaman ağır basar benim.
Var.
Kesinlikle. Hadi gönder gelsin.
Var. Sordum.
<laughs> Yeni sorusu.
Bilmiyorum dedim ya.
Bilmiyorum dedi.
Bilmiyorum.
Kaybetti sıfır.
Buradan puan verebiliriz.
Tamam verme.
Testimin sonucu nezaket çıktı. Bir insanda en çok nazik oluşuna bakıyor.
Bunu test olarak mı karar verdin sen kendi kararın mı?
Yani evet.
Yok, ablanın gerçekten en çok dikkat ettiği şey bir insanın nazik ve kibar olması.
Bir insanın nazik, kibar olması. Geç.
Geç.
Peki Muzaffer için bu ne olsa gerek?
Ha hadi söyle. Bunu ben bile bilmiyorum.
Ya ben bilmiyorsan sıfır sıfır devam edelim. Bilmiyorum.
Yok şaka yapıyorum biliyorum canım.
Efendi dersem çok kapsamlı olur.
Hayır.
Vicdanlı olması. Merhametli olması. İkisi aynı şey değil çünkü.
Aslında bildi ya. Bence bildi diyeceğim.
Bildi mi?
Bildi bildi.
Yes!
Yine
Bir insanda en önem verdiğim kişilik olarak bunlar.
Doğru.
Ama görünüş olarak ayrı.
Tırnakları.
Tırnaklar önemli.
Bak ilk aklıma gelen tırnak ve dişti gerçekten.
Dişler önemli.
temizlik. Temizliğe de bak.
Tabii burnunda pislik var mı yok mu önemli.
<laughs> Ya
Bunlar normal şeyler. O zaman diğer soru ablana geliyor.
Yani gelsin. Ya ablama sordun ya. Ha, sırayla gidiyor.
hayır.
Aynı soruyu
İlk
Sırayla çünkü
sordum.
soruları.
şimdi sen düşüneceksin.
Anladım. Tamam anladım hadi.
Muzaffer'in
Muzaffer'in
Hı.
e, tüm hayatı boyunca yapmak isteyeceği iş ne olsa gerek?
YouTube'luk demek istemiyorum. <laughs>
YouTube'luk değil o. YouTube'culuk. YouTube'culuk.
O değildir.
Hmm.
Bence üç aşağı beş yukarı bildi gibi yani.
Yani YouTube'culuk değil.
Evet, hayatı boyunca ama.
Hayatım boyunca değil ama hayatımda yapmak istediğim sürekli olan bir iş var tabii.
Yapmak istediği
Ama yaklaştın abla. Biraz daha düşünebilirsin.
İnstacılık.
YouTube'culuğu yok öyle değil ya.
İnstacılık.
Sosyal medya değil. Geniş olarak genişlet yani. Gerçekten hayalimde bazı şeyler var.
Evet.
Acun reklamı.
Acun Medya. Reklam verme. Acun abi.
<laughs> Ne olsa bilmiyorum herhalde.
Aa, sizde hiçbir soru bir şey üretin.
İkinci sorudasında
Tüketin ya.
Evet, ikinci sorudayım.
Üretin.
ben söyleyeyim. Ben gerçekten ciddi söylüyorum bunu. Ee, benim bir yapım şirketimin olmasını isterim. İsterim.
Aa bak hiç bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Gerçekten isterim. Ben mesela
Ben de bilmiyorum.
İnşallah da olur.
burada Allah kısmet eder ilerlersek ben bu işi mesela bu iş, işin içinde size de söylemedim bazı konseptlerim var ama biraz ilerleyip para kazanırsak gerçekten.
Dın.
Var yani. Çünkü bunlar e, gerçekten paraya dayalı şeyler.
O zaman ablana buradan
Evet.
Selam olsun.
puan veremiyorum.
Sıfır puan. Vermem. Veremem.
Ablam mühendis olmasaydı okumak istediği bölüm neydi?
Okumak istediği bölüm.
Hayır, biraz önce Muzaffer dedin ki hayatımda yapacağım meslek.
Ama tamam olabilir.
Tamam, aynı şey.
Tamam işte hayatımda yapacağım meslek olurdu.
Hayır ama farklı soru sorabilir.
Evet, o, o anlama geliyor zaten.
Aynı soruyu mu sormak zorunda?
Farklı soru sor, farklı soru.
Hayır, o anlama geliyor.
Ha bak aynı anlama geliyormuş.
Aynı anlama. Ya ablan hangi mesleği yapmak isterdi?
Ha ama ben Muzaffer'in başka anlayacağını düşündüğüm için şey yaptım.
Yok, hayır.
Hangi mesleği yapmak ister?
Evet.
Hayatım boyunca.
Ablamın küçük bir kitap kafesi olmasını istiyorum.
Na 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 na.
Niye onu istiyordun?
Onu istiyorum, hala istiyorum.
Sen benim ablam değilsin. İki soruda sıfıra sıfır.
Bunun hikayesini sonra anlatacağım.
Ablan bir puandı.
Bir ilkini ben kazandım.
Ablam...
Hayır, merhametli olanı kazandım ya. Do.
Tamam bir sıfır.
Bir sıfır.
Tamam ama ablam bir defa sen psikolog olamazsın ki.
Üçüncü soruya geldim.
Sabırsızız.
Evet.
Ama ben dinlemeyi seviyorum.
Üçüncü soruya geliyorum o zaman.
Evet.
Ya.
Ablanın sahip olduğu özel yetenek var mı?
Yok. Yok. Ne gibi özel yetenek?
Sihirli.
Ya, tabii ki öyle bir şey değil ama.
Uçma uçma gibi mi? Oradan oraya.
Hani ee, en önemli özelliklerinden ikisini söyleyebilirsin mesela.
Selena Selena. En önemli özellik mi? Özel özel bir güç diyorsun abi ya. Özel bir özellik diyorsun yani gibi.
Ya özel bir güç değil, hani yetenek. Bu bence bu bir yetenek çünkü.
Ya sencesinin mi var abi ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yok. Bu soruyu geçelim.
Allah'ını seversen ya. Çok abi saçma olmuş ya.
Bence hiç olmamış. Devam ki.
Hiç özel yetenekleri var.
Olay çok başka yere gidecek. Buradan beni tutuklamasınlar.
Allah'ını seversen ya. <laughs> Vallahi ya. Direkt getir cezayı çekip gideyim anasını zaten.
Tamam, hadi soruyorum.
Ha.
Ama aynı soruyu sorma.
Sor ablam aynı soruyu.
Tamam, aynı soru değil.
Ha ne oldu?
Diğer soruya geçtik.
Bu sorunun cevabı ablan için bence neydi biliyor musun?
Sence?
Hayır ya.
Abla sen kalk oraya git, ben bence <laughs> eniştemle senin hakkında yarışayım.
Bence olabilir de bak bu. Bir sonraki videoya geçelim.
Ee,
Ablanın senin sevmediği özelliği var mıdır?
ablam da bana dair sevmediği bir özellik var.
Evet. Senin şu özelliğini sevmiyor ablan. Hangisi olsa gerek.
Hmm.
Ben bu hangi...
Eskiye dair çok düşünmelerimi sevmiyorum mesela. Geçmişi çok düşünen bir insanım.
Evet.
Geçmişte mesela şey, geçmişte çok yaşayan bir insanım aslında, öyle söyleyeyim. Geçmişi çok düşünen değil de geçmişte çok yaşayan bir insan. Ve onu da hiç sevmiyor ablam. En sevmediği özelliğim mi bilmiyorum ama bu aklıma geldi.
Doğru mu?
Muzaffer düşününce.
Bunu sevdiğini düşünmüyorum.
Evet, bunu sevmiyorum ama.
En sevmediğim bu olmayabilir ama onu söyleyeyim.
Evet, en sevmediğim bu değil, bilemedim.
En sevmediğim şey, en, en sevmediği şey e, bence çok
Bilemedim. En sevmediği.
<laughs> Yok, o da değil, bilemedim.
Hı.
Ee, cevap vereyim ama kaybettim çünkü.
Ve ve
Mesela bazen bir şey soruyorum.
bir şey yok demem.
E, suratsız oluyorsun ve böyle <laughs> mal gibi bakıyorsun ben nefret ediyorum.
Bana şu an mal
Bu şu anda bir hesaplaşmaya döndü.
Gerçekten.
mal dedim, farkındasın. Ben seni hiç tanımamışım. Sor hadi sor.
<laughs>
Sıfır.
Aynı soru.
Bu da sıfır.
Bana ama bana gelecek şimdi soru.
Evet, ablana bir soru.
Söyle hadi.
Muzaffer'in senin hangi özelliğini sevmez Muzaffer?
Bunu bilir ki.
Evet biliyorum ama nasıl ifade nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum.
Bunu bilir ya.
Motor sesini de alıyor mu?
Ay motorcu senin o egzoz. Evet.
Ee, biliyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum.
Anlat. Zaman bu.
Şimdi bütün böyle bir şey <laughs> o kadar çok ki anlatamam. <laughs>
Mesela benim aklıma direkt bir tanesi geldi biliyor musun?
Ya bak, çok soru soruyor olmam böyle baskılı baskılı olabilir.
Değil. Değil. Bak direkt ben diyorum değil.
Olabilirlere bak. Çok sıkıştırıyorum seni bazen.
Hayır.
Hayır.
Asla değil.
Abla benim sende en sevmediğim huyun.
Tamam, anladım.
Senin huyun ama.
Tamam, benim huyum. Ben seni çok sıkıştırıyorum
Tamam.
Değil.
bazen.
Bana dair değil, genel olarak.
Değil.
Sabırsız olma.
Değil.
Hayır.
Bildim.
Hayır. Yemin ederim değil.
Ben bile biliyorum.
Aceleci mi olma?
Hayır. Söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi ce- cevabını?
Söyle. Söyle.
Kaybetti. Yani bilemedi yani bu soruyu.
Söyle.
Enerjisiz olması. Eve gelip of çok uykum var demesi.
Evet.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Oha, bilmiyordum.
Arkadaşlar ablam
<laughs>
yedi yirmi dört uykusu olan.
Hep böyleyim aslında.
e, he, ablam
Hep enerjikim. <laughs>
Ee, ineyim mi? Gözükmüyor mu? Gözüküyor mu?
Evet, evet.
Görüyorsunuz beni. Ablam e, tekstil mühendisi büyük bir firmada. Onu söylemiştik abla. Tanıtımda söylemiştik onu.
Ama bunu kesecektik.
Kesmeyecektik.
Tamam, yine keseriz.
Tamam, okey.
Ee, şey neyse ablam ismini vermek istemediğimiz ama e, dünya genelinde büyük bir firmada mühendis.
<laughs> Yine kesecek.
Ablam sabah böyle e, altı sularında uyanıyor. Neyse hazırlan falan filan yedi yedi buçuk arası evden çıkıyor arkadaşlar.
Gayet iyi, enerjik falan. Çıkış yok çıkışı.
Çıkıyor. Akşam da böyle altı buçuk yedi arası evine geliyor.
Her sekiz altı çalışan gibi.
Ama çıkarken ki ablamla gelen ablam bir değil.
Gelmiyor.
Ve biz bundan bıktık artık.
<laughs> Ya oha, nereden bildin sen ya?
Bıktık. Hiç enerjisi yok. Şu videoyu zorla çektiriyoruz yani o derece.
Hayır, gerçekten çok iyiyim ama bak gözlerim <laughs> gözlerimin altı şişiyor uykum geldiği zaman, şu an öyle değil.
Zorla çektiriyoruz derken yanlış anlamayın.
Yokluk sayesinde bir soru
Allah Allah bak hiç fark etmemiştim. Moderatör çay.
O biraz sonra.
Abi bu nasıl prodüksiyon ya? Bu nasıl prodüksiyon?
Beşinci soru geliyor.
Bu kanala o kadar para harcadık biz.
Tamam, sakin ol dostum, soru gelsin.
Sana soruyorum.
Muzo bildi, bir bir. Eyvah. Bir soru bilmem lazım.
Ben bilmedim.
Bildi mi? Bil.
Bilemedim.
Ama benim özelliğimi. Ha, ben de bilmedim, doğru.
Bilmedim.
Sen de bilemedin.
Bilmedi, ben de bilmedim. bir sıfır.
Şu anda Muzaffer dörtte sıfır, sen dörtte bir gidiyorsun.
Evet.
Beşinci soru.
Evet.
Evet.
Bu sorudan sonra
Ceza vermeden.
Cezayı evet.
ceza açıklanıyor.
Sen merak ediyor musun?
Evet.
Ben harbi merak ediyorum. Ne yapacak acaba? Ben, ben kesin basit bir şey olur da.
Beşinci soru şu. Muzaffer'in en çok sevdiği ay hangisi?
Bir dakika, ilk soruyu ona soracaksın. Öyle mi? En sevdiği ay.
Sırayla gidiyor bir, bir ben
En sevdiği ay ve en sevdiği renk.
Neden iki soru aynı anda?
En sevdiği ay derken yıl içinde ay değil mi?
En sevdiği ay, yıl içindeki ay.
Hiç öyle bir şey yapmış mıdır bilmiyorum ama.
Mevsim olabilir. İlkbahar yaz, sonbahar, kış.
Ha, ona kıyasen bir ay söyleyebilirsin. O şekilde bir sevebilirim.
Hı. <laughs> Sevebilirim. Şu an karar verecek ve benim bir bölü on iki <laughs> olasılıkla doğru söyleme ihtimalim var.
Evet.
Doğum günü ayı.
Alakası yok. En sevmediğim ay abla. Bak en <laughs> sevmediğim ay.
Yazın. Kesin yaz çocuğusundur sen. <laughs>
Ya uydurma be.
Kışın sevmezsin ki.
Ben soğuğu çok seviyorum bilmiyor musun? Allah belamı versin. Bak net söylüyorum.
Biz birbirimizi hiç sevmiyoruz.
Bak annemi arayın sorun. Soğuğu çok seviyorum ben. Hacı.
Ben, ben de
Sıcağı hiç sevmem.
Olabilir.
soğuk severim.
Ben buna zaten soruyu ben sordum. Ben öğrenmek.
Çünkü hep söylüyorum.
Bilemedim.
Soğuğun her zaman bir çözümü var. Ama sıcağın hiçbir şekilde çözümü yok.
Evet. Ama bilemedim.
Soyunsak da boş. Bilemedim. Evet.
Peki. Bu soru dur.
Renginiz bari söyleyeyim.
Yani renk mi var?
Renk ayrı bir soru yapacağım. Çünkü bir soruyu elediniz.
Tamam.
Ha. En başta düzelsene onu o zaman. Ha, insanlara
Ee,
Ama bir şey söyleyeceğim.
burada yanlış bilgi veriyoruz.
En sevdiğim rengi dün beş yüz kere bağırdım.
biliyorum bu kolay bir soruydu. Diğerleri bu kadar kolay değil.
Ha,
Kabul değil çünkü. İçinden başka bir renk tutarım <laughs> görürsün.
<laughs> Ben biliyorum şeyini.
Onu bilir.
Ablanın en çok sevdiği ay.
Bu çok net. Belli.
Haziran.
Bilemedim.
Mayıs oğlum, Mayıs.
Kendi doğduğu
Gerçekten
Biz Mayıs
ay mı?
Muzaffer, burada puan almanı çok isterdim gerçekten ama bilemedim.
doğumluyuz.
Mayıs Haziran ama bir ay var.
<laughs> Arada bir ay var.
İkiniz de mi Mayıs doğumlusunuz?
Hayır, o Ağustos.
Ben olsun.
Eee ne alaka Mayıs? Biz Mayıs doğumluyuz dedi.
Ben yani ben keyfim kahyası falan şey.
Evet.
<laughs> Bir de kal.
Peki ablanın en çok sevdiği renk?
Beyaz. Hmm, mavi.
<laughs>
<laughs> Bravo!
Hayır ama bu bilmiş olmuyor.
Beni ilgilendirmez.
Hayır.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Sormasaydı kocan.
Bitti. Bu soruyu ben hazırladım.
Hacı kaçıncı
Moderatör
Adaletsizlik
sor?
bensem hakem de benim.
yaptın. Kabul etmiyorum ama tamam.
Hacı kaçıncı sorudayız? Kaçıncı sorudayız?
Daha altıdayız.
Ce- cezayı söylemedin.
Evet.
Hacı.
Evet. <laughs> Cezayı söylemedim, evet.
Ce- <laughs> cezayı söylemedin.
Bu soruyu da cevaplasın Sinem.
Ya ya ya. Beş dedin. Beş dedin hacı.
Ben bu soruyu cevaplamam. Çünkü benimkini bildi, ben onunkini bilemeyeceğim.
Niye, belki bilirsin.
Siyah.
Bildin. Ama ben sana iki, iki, iki renk söyledim.
Oley. <laughs>
Sen de bana ikinciyi söyle. Siyah gerçekten seviyorum.
Diğerini söyle.
Mavidir.
Mavi sevmiyorum hacı. Ama bildi siyah. Tamam bildi.
Siyah. Tamam hadi.
Bildi, kabul ediyorum. iki bir.
iki bir.
Evet.
İkincisi neydi?
Cezayı söyle.
Cezayı söylüyorum.
Beyaz.
Cezayı söylüyorum.
Bu arada ben iki bir öndeyim.
iki bir önde Sinem gerçekten de.
Evet.
Cezayı ikiniz de merak ediyorsunuz anladığım kadarıyla ve bu ceza evde yapılacak bir ceza.
Evet.
Kek, pasta, börek.
Öyle ceza olmaz hacı. O ne ceza mı o ya?
Bir dakika.
Ha.
Ben ne dersem o. Ben cezayı bulacak kişi ben değil miyim?
Sen moderatörsün he.
Evet o. Ona bıraktık her şeyi.
Moderatör benim, hakem de benim.
Tamam.
Tamam hocam.
Kek meklersen ne olmaz yani.
Devam.
O ceza değil anasını satayım.
Bitti.
Ye hadi ha. Hadi.
Düdüğü çaldı.
Ha.
Ha.
Daha yeni düşünüyor ya. Bak kesin yeni düşünüyor. Vallahi yeni düşünüyor. Vallahi
Gerçekten.
Hayır.
yeni düşünüyor ya. Yeni düşünmüyorsa var ya bir
Yeni düşünmüyorum. Bunu size söyleyeyim. Tamam mı?
söyle.
Kaybeden kazananın
Ha.
bir gün boyunca
Ha.
Tırnaklar.
evde kaldığı sürece
Ha.
o ne yapmak isterse onun hepsini ama hepsini yapacak. Örnek veriyorum.
Hı.
Tırnağımı kes derse tırnağını keser.
Bir defa da biz
Allah'ım benim yüzüme gül, ne olur benim yüzüme.
Çay koy derse çay koyar. Bu da vlog tarzında bir
tamam da
Evet.
yarış bir şey olacak.
Bunda vlog yapalım.
tamam ama şey neydi onun adı? Biz hiçbir zaman aynı zamanda denk gelmiyoruz ki.
Olduğu kadarıyla.
üç saat, beş saat fark etmez.
Olduğu kadarıyla.
Part halinde çekeriz. Ya da şöyle bir şey olarak değiştirebilirim. Kaybeden kazanan üç tane isteğini yapar.
İlkindeyim ben.
İlki çok iyi.
Sıra bak. Birazcık daha. Taş kağıt makas gel.
Taş kağıt makas, evet. üç yapan kazanıyor.
Gel. Gel.
Sen ikincisini mi seçtin?
Taş kağıt makas. Ha?
Sen ikincisini mi seçtin?
Ben ikiyim. Üç tane. Bir gün boyuncadan iyidir. Bu ne?
<laughs> Hadi.
Bu, bu ne?
Taş kağıt makas üç yapan.
Bak. Taş kağıt makas.
Sinem bir sıfır.
Ama hayır.
Üç yapan, üç yapan dedik. Bir bir.
bir bir. Devam.
Hadi. <laughs> Bir bir. Hadi. Abla hadi. Hadi.
Hayır ama ya.
Bu oyunu kaybedeceğim, bari bunu kazanayım. <laughs> Hadi sene. İki bir.
iki bir.
Hayır ya üç.
üç olacak, tamam işte üç olacak.
İki bir, iki, iki, üç olan kazanır. Hadi.
Dur bir dakika güleyim.
Hı.
<laughs> Biraz strateji yapayım.
Gözüme korku açtı. Evet. Yok yok bir şey yok. Kay kayıttaysan değil mi? Yapma. Evet. İki iki.
iki iki K.
<laughs> Siktir ya.
Oo!
Taş yapacağımı düşündün değil mi? Keserler adamı. Evet.
Sinem kazanırsa Muzaffer Sinem'in istediklerini tamamen bir gün yapacak.
Evet.
Ve
Tamam, kaçıncı sorudayız?
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben
Sor gelsin.
hayırlısı olsun.
kaybedersem Muzaffer'in istediği saat kadar mı yapacağım?
Evet. <laughs> Yok, istediğim kadar.
<laughs>
İstediği bir gün boyunca.
Bir gün boyunca.
Bir gün boyunca.
Sen gece ikide bile kaldırırım, yaptırırım ha.
Yapar, yapacaksınız bakın gerçekten.
Evet.
Tamam.
Bak yok, bu yorgunum.
Yapacaksınız.
Yok istemiyorum. Demek yok abla. Haberin olsun. Tak, tamam mı reis?
Kesinlikle. Ben çekeceğim zaten.
Tamam. Tamam okey.
Kameraman tamamen bende olacak.
Peki. O zaman seni de gece ikide kaldırırım.
Kaldır.
İyi sen bilirsin. İnşallah kazanır.
Kaldır. Kazanacağını
Tamam tamam.
Sor gelsin.
düşünüyorsun yani.
Belli olmaz.
<laughs> Olmaz.
Hiç belli olmaz.
İddialandı. Hazır mıyız?
Evet.
Strese girdim. Hep böyle olurum ve hep kaybederim.
Şimdi altıncı soruya yok. beşinci soruyu cevapladı.
Tam altıdayız.
altıdayız.
Hı hı.
Durum iki bir. Sinem önde.
Evet.
Evet hadi.
Şimdiki soruyu kime soruyorum?
Bana soruyor.
Sana soruyorum.
Sen değil mi? Ben mi?
Önce sen sordun.
Hı.
Ablanın sahip olmayı çok istediği bir şey var mı bu hayatta?
Var.
Birden çok da olabilir. Bunları söyleyebilir.
Birden çok araba, daha büyük bir ev.
Söyle.
Ondan sonra daha iyi bir şey, çalışmamak. Çok parası olup çalışmamak.
Bunların hepsi gerçekten de doğru cevap.
İstediği şeyler.
Ama bence parantez içinde belirteyim.
Hı. Ha.
Ablam bir yavru istiyor.
Ya sen ablamı sevdiğini geç şuraya söylesene hacı. Allah Allah. Ben cevaplıyorum bence diyor. Ben cevaplıyorum bence diyor.
Soruları ben ablana göre hazırladım.
<laughs> Tamam da bana soruyorsun. Allah'ım ya.
Muzaffer'in bu hayatta en çok istediği şey ne olabilir?
Hı. Hı.
Var mı?
Var.
Evet var. Var tabii.
Evet. Şu anda durum iki iki.
Ee,
Bence altıncı sorudayız.
şu an mevcuttaki borçlarını, bir kısım borçları var. Onları bitirip bir bisiklet alıp
Evet. Bak.
Ne?
Bisiklet alıp. Evet öyle bir şey var ya bana söyledi.
O geçen sene de kaldı.
Yani yürüyerek işte git ama gezmek ama biliyorum ben yani temel olarak doğru şey biliyorum.
Geçen sene evet böyle bir şey istiyordum. Çünkü geçen sene psikoloji bozuktu abla.
Bu sene vaz mı geçti? Bu sene vaz mı geçti?
Geçen sene senden istediğim şeyi şuraya açık açık söyler misin?
iPhone on bir Pro Max.
Uydurma, geçen sene. O bu sene çıktı.
iPhone on bir Pro. <laughs>
Abla biraz önce söylediğini söylesene. Benim en çok istediğim.
Prodüksiyon. Ev ev.
Sen biraz önce ne cevap verdin?
Senin uykun gelmeye başladı yavaş yavaş.
Abla <laughs> sen ne cevap verdin?
Ne dedim? Yürüyerek gitmek işte.
Ta- tamam.
Borçlarının bitmesi. Başka?
Başka ne dedim? Geçen sene, geçen sene söylemişim ya.
Hepsini söyledim.
Ne, ne dedim sana?
Yürüyerek her tarafı gezmek.
Evet.
Ama tüm Türkiye'yi. Yurt dışı dahil miydi?
Tüm, tüm dünyayı.
<laughs> Tüm dünyayı. Değil ya.
Tüm dünyayı. Alıp başımı gitmek istiyorum çünkü.
Bence bildim.
Bildin mi?
Bildi saymıyorum ben bunu. Çünkü harbiden bildiğin sayamam ben. Bunu çünkü sen de vicdanlı ol.
Kazanmak için yaptı. Fark ettin değil mi?
Evet, ben de biraz öyle hissettim yani.
Uydurma ya.
Yüzde altmış altmış
Ama temel bu.
Bak ciddi ciddi ol.
beşe doğruydu yani şimdi.
Tamam ya tamam.
Uydurma. Bir dakika dur, bir dakika.
Adaletsiz kazancın sonucunu göreceğiz.
Bak eğer bütün samimiyetiyle eğer gerçekten sorunun cevabının doğru olduğuna inanıyorsan doğru kabul edeceğim.
Bak ne diyorum sana.
Hı.
Eksikler var ama gidiş yolu derler ya.
Sen hakemsin abi. Abi sen hakem değil misin? Doğru kabul ediyorsan doğru kabul et.
Gidiş yolu doğru.
Hakem değil misin?
Bunu sonra düşüneceğim.
Ya
<laughs>
Kabul et.
ya Allah son.
Tamam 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 tamam.
Tamam, Muzaffer kabul etmediyse ben de etmiyorum çünkü.
iki iki. Tamam.
Abi hakem sensin. Ben bana sormayacaksın ya.
Tamam, kabul etmiyorum, bitti.
Sinirlendim.
Tamam çay verin. Hakem.
Muzaffer'in yaşamak istediği yer.
İzmir.
Ne olabilir ki? İzmir tabii ki. İzmir'de yaşıyorum şu an.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi ben aklımdan geçen ülke benimki.
Yo.
Ülkede söyleyebilirsin ama.
Tamam şehir olsun. Türk topraklarında bir şehir. Benimki de söyleyebilirsin.
Seninki mi?
Hı hı.
Hayır dur ama ablanın ablanın
Türkiye'de.
Ben doğru bildim mi?
sen,
Seninkini?
Sen doğru bildin İzmir.
sen doğru bildin.
Tamam.
İzmir doğru.
Şu anda üç iki.
Sen de Türkiye'de
Evet doğru.
üç iki.
benimkini bil.
İzmir.
Evet doğru.
Peki ablanın İzmir'de yaşamak istediği ilçe?
Öyle bir ilçem yok. Var.
Güzel bahçe.
Bravo. İşte bu. Çok net.
Bildir.
Çok net bir cevaptı.
Evet.
Evet.
Ama buradan lütfen bizi izleyen herkese seslenelim.
üç üç oldu.
Ne olarak seslenelim hadi yetmiş kişi.
Ee,
Şaka yapıyorum.
İzmir çok da güzel bir yer değil diye girelim araya.
Uydurma. Ha.
Ama çok fazla göç alıyor. Almasın artık. Küçük İstanbul oldu.
O da, o da güzeldi ya abla.
Ama işte olmasın. Olmasın.
Olmasın.
Evet devam. Modumuz düştü birden.
Bir diğer soru sana geliyor Muzaffer.
Gelsin canım. Canım.
Ablanın sevdiği parfüm.
Hmm. Ya biz <laughs> git abi ya. Ya Allah aşkına ya.
Semihciğim bunu geç. Bunu Allah'ını seversen.
Abi böyle bir soru olur mu ya? Şu an götünden uydurdun ya.
Çocuğun parfüm parfüm kategorisi.
Allah'ını seversen ya. Ablam, ablamın hangi parfümü sıktığını bilmiyorum. Ben nereden bileyim en sevdiğini ya?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Şu an yani sorduğu soru soru mu?
Ben sana ismini söylemeyeceğim bir tane seviyorum desem bilemezsin mi?
Ben biliyorum.
Sen de bil bir zahmet.
Hadi devam. Başka.
Ablama benimkini sorsan geçen gün yatak odasında konuştuk bunu. Oradan söyler zaten.
Evet.
Bilmiyorum vallahi. Hangisi?
Nasıl bilmiyorum.
Senin en çok sevdiğin.
Senin var ya. <laughs> Moderatör.
<laughs>
Zor gelsin
Mavi
Moderatör.
moderatör.
kapaklı mı?
Ee, mavi kapaklı.
<laughs>
Moderatör.
Tamam.
Hı.
O zaman bu soru yine sana geliyor. Son iki soru bu arada.
Gelsin.
Skor üç iki.
Üç iki. Bir dakika.
Ablanın
Hı.
senin davranışlarında ve benim davranışlarımda kızdığı bir olay var.
Hı. Hı.
Bu ne olsa gerek?
Fısır fısır konuşmamız.
Bence değil. Türev.
Senle, senle benim aynı olay içinde mi?
Evet. Ya hemen hemen.
Her zaman yaptığınız benzer şeyler mi?
Ablam sen biliyor musun bunu?
Gibi.
Hayır, <laughs> ben de bilmiyorum. Bu soru da pas. Bilmiyorum çünkü.
Soru kalmadı ya. Bu soru da paslıyor.
Ama bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Hacı gelsene ya aşağı.
<laughs> Semih ya gerçekten sıkıldım ama.
Ben biliyorum ne ya? Ne?
Temiz olduğumuzu.
Ben gayet temiz olduğumu düşünüyorum.
Evet. Evet ama bu benim aklıma gelmez. Bunu söylese de hah doğru demez.
Ben gayet temiz olduğumu düşünüyorum.
Değilsin işte. Ablana göre.
Evet bana göre.
Nasıl bir temizlik istiyorsun abla?
Pürüpak.
Ya sen pürüpak mısın ki benden pürüpak temiz istiyorsun?
<laughs> Beyaz. <laughs> Böyle şeyleri böyle ortamlarda Ben sormadım ama.
Böyle şeyler böyle ortamda söylersen kocana söyle o zaman. Moderatör kocana.
Son soru mu?
Evet.
Ablanın sevmediği ve tiksindiği bir şey var mı?
Bir dakika cevap verme. Şey derken.
Hayvan?
Eşya, hayvan.
Herhangi bir olay. E, hayvan olabilir. Evet.
Hayvan çok net biliyor.
Var tabii canım. Onu çok net biliyorum. Geçen evde yaşadı çünkü. İsmini vermek istemiyorum.
Evet, bildi.
Yani bunu da herkes tahmin etmiştir.
Muzaffer'in.
Yılan.
Yılanı sev, sevmiyorum ama tiksinmiyorum. Yani şey, böyle bir tiksinçliğim yok ama sen aynı hayvandan tiksiniyorsun.
Hmm.
Aynı sürüngen aslında ablam da böyle. Mantıklı doğru.